Bugün çok mutlu ve efendim heyecanlı olduğumuz bir gün, gururlu olduğumuz bir gün. Burada gençlerimizle beraber, üniversitemizle beraber oturduk, konuştuk efendim savunma sanayimizi, üniversitelerimizin yaptıkları faaliyetleri, TUSAŞ'ımız yaptığı başarıları, gerçekten son derece heyecan verici gelişmeler var. Burada maalesef böyle sağdan soldan bir takım fitne fesat yuvalarından da böyle e, kafa karıştırıcı efendim iddialar ortaya çıkıyor. Biz bu haberi duyar duymaz Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize konuştuk. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Vatandaşımız rahat olsun.
Ekmeğe herhangi bir zam söz konusu değil. Bu bilgi kirliliği. Eğer ihtiyaç duyulursa daha sonraki süreçlerde değerlendirilir. Ama şu an itibariyle herhangi bir zam söz konusu değil. Ekmek Kayserimize dört T L. Kamuoyuna saygıyla arz olunur.
Öyle ekmek beş lira diye bir şey yok. Bazı sosyal medya sitelerinde bu haber çıkmış. Herhangi bir öyle sosyal medya falan e, vatandaşlar itibar etmesinler. Şu anda öyle bir gündemimiz yok. Aynı zamanda biz e, ticaret odasıyla birlikte hareket ediyoruz. Gereken açıklamayı basınla beraber halkımıza duyururuz. Halkımız resmi ticaret odasının ya da fırıncı odasının açıklaması olmadan hiçbir haberi itibar etmesin.